Selam arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. İnsan ilişkileri hakkında biraz konuşmak istiyorum. İlişkilere bakış açımız hakkında. Ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ee, genellikle ilişkilerimizde olduğumuz gibi olmak isteriz. Kendimizi evimizde gibi hissetmek isteriz. Sevdiğimiz birisi diyebilmemiz için her şeyi paylaşabildiğimiz, yargılanmadığımız, sorgulanmadığımız, hesaba çekilmediğimiz bir ilişkinin içinde olmak hoşumuza gider. Hatalarımız olsa bile bizi kabul eden, bizi hatalarımızla seven, komik bulan, eğlenceli bulan, zor zamanlarında koşup yanımıza gelen, dizimizde ağlayan, saçma sapan ortak esprilerimize gülen, eğlenen, eğlendiren arkadaşlar isteriz. Genellikle beklentimiz budur. Boşluğumuzu doldursun isteriz. Herkesin çocukluğundan getirdiği yüreğinde bir boşluk var ve bu boşluklar da dostlarla dolar, değil mi? Herkes dostu olsun, paylaşsın, sevsin, sevilsin ister. En azından benim için ilişki bu anlamı ifade ediyor. Peki, e, tabii ki bu basit gibi görünen temelli ilişkileri kurmak o kadar da kolay oluyor mu? Her zaman karşımızdakinden bu e, arzuladığımız hisleri yakalayabiliyor muyuz? Dostumuz, arkadaşımız her zaman bize destek olabiliyor mu? Her zaman eğlendirebiliyor mu? Zor günlerinde e, gittiğiniz zaman size kucak açabiliyor mu? E, ya da siz aynı şekilde karşılık verebiliyor musunuz? Belli bir yere gelene kadar ilişkinin bir tarafı aslında öteki tarafın kabı gibi oluyor. Bir zamana kadar genelde alma verme dengesinin e, çok da dengeli olmadığı, bir taraf lehine bozulduğu ilişkiler oluyor ya, dostluklar. Dostumdur diyoruz, hoş görüyoruz, sevgiyle, ilgiyle karşılıyoruz. Aslında e, karşı taraf belki çocukluğumuzdan gelen alışkanlıklarımızla bir şekilde kardeşimiz gibi oluyor. Onu kardeşimiz gibi görüyoruz ve ona karşı bir ilgi, bir şefkat besliyoruz ama sonuçta kardeşimiz değil ve bir yere kadar e, ilgi, şefkat besleyebiliyoruz. Karşılıklı beslenmediğimiz yerde İlişki zaman içerisinde şiddetini, yani o bağımlılık, bağlılık, ilgi, sevgi, e, besleme damarlarını kurutuyor ne yazık ki. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Başından itibaren belki karşılıklı e, dengeyi gözetmek gerekiyor ama bu da bir ticari ilişki değil. Yani sürekli alma verme dengesini kurarak yürüttüğün bir ilişki de ne derece arkadaşlık, dostluk olabilir? Tabii ki e, zor, çok da mümkün değil realitesinde. En azından benim ilişkilerimde e, çok kolay değil. Ben biliyorum ki bazı ilişkilerimde sürekli ben vericiyim. Bazı ilişkilerimde de fark ediyorum ki aslında ben alıcıyım. Şimdi verici olduğumuz ilişkilerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Dinliyoruz, manevi destek oluyoruz, seviyoruz, ilgimizi veriyoruz. Onun kendisini affetmesi için aslında bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Sıkıntılı anlarında yanında oluyoruz, ağlarken elini tutuyoruz. Belki birisine saydırıyor mu biz de onunla birlikte saydırıyoruz. Birbirimize destek olmak anlamında karşı tarafı düşman belleyip saydırıyoruz değil mi? Hoş oluyor. Oturuyoruz, bir araya geliyoruz, ortak tanıdıklarımız hakkında konuşuyoruz. Geçmişimiz hakkında konuşuyoruz, dalga geçiyoruz, gülüyoruz, ediyoruz. Bazen derin konulara giriyoruz. Hayatın anlamı nedir? Bunları anlamaya çalışıyoruz. Hoş sohbetlerimiz oluyor. Ama işte e, tabii ki herkesin de hayatı her anında da yolunda gitmiyor. Bazılarımızın hayatındaki yolunda gitmeyen olaylar da uzun süre yolunda gitmiyor olabiliyor. Bunun verdiği bir yorgunluk karşı tarafta olabiliyor. Bu yorgunlukla birlikte zaman içerisinde ilgin azalabiliyor. Yani bir yerden sonra diyorsun ki ya iyiydi, hoştu, sıkıntılarını dinlemek de güzeldi. Güzeldi derken şöyle, dinlediğin için karşındakinin rahatladığını görüyorsun. Hayata tutunması için ona güç verdiğini hissediyorsun. Ve bu hoşuna gidiyor aslında. Hani arkadaşın için güzel bir şey yaptığını düşünüyorsun. Ama bir yerden sonra bakıyorsun ki aslında e, senin desteklemek zannettiğin e, kendinden vermeler, ödünler karşı tarafta da çok da bir artı değer yaratmamış ne yazık ki. Hala aynı türküyü söylemeye devam ediyor. Hala aynı ızdırabın içinde, o acının içinden çıkamıyor ve orada diyorsun ki Aa, demek ki acının içinden herkes kendi çabasıyla çıkacak ve ben burada e, çok da sonucu değiştirebilecek bir karakter olamam. Değiştiremem. Ve bununla ilgili bazı psikologları da dinledim. Aslında bu tabii ki tek başıma kendi kanaatim değil. Tecrübelerimden bunu doğruladım diyebilirim. Psikologlar da bu şekilde söylüyor. Yani acı ızdırap içerisindeki birisini istediğin kadar dinle, istediğin kadar onu anlamaya çalış, istediğin kadar onu teselli et. Aslında kendi acısının içerisinden çıkmayı veya orada kalmayı tercih eden kendisi olduğu için kendimizi çok fazla da tüketmenin bir manası olmadığını zaman içerisinde gördüm, görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki tavsiye değil. Herkes ilişkilerini kendi istediği şekillerde yürütebilir. Ben sadece burada hayatın bana kattıkları ve dış çevreden, çeşitli psikologlardan, kitaplardan öğrendiğim kadarıyla size söylüyorum ki acı paylaştıkça hafifleyebilse bile insanların artık dramatize ettiği, hayatının içine aldığı, yani nasıl söyleyeyim, e, ekmeğin içine, üstüne şerbet dökersin ve bir zamandan sonra hani o ekmek şerbetini emer ve ekmekle şerbeti bir zaman sonrasında ayırt edebilmek mümkün değildir. Artık o ekmek hani pasta olmuştur. Ekmek olmaktan çıkmıştır. Hmm. Tekrar eski ekmek haline getirmek de çok da mümkün değildir. Ve belki de zaten e, beğeniyordur o halini aslında. Belki o haliyle besleniyordur. Biz zannediyoruz ki o halden çıkmak istiyor. Belki kendisi de çıkmak istediğini zannediyor ama hani üst e, katmanda. Ama içerisi o halinden memnun. O halinden besleniyor. Burası, burası ve burası ne yazık ki çoğumuzda, ben de kendimi katarak da söylüyorum, aynı frekansta değil. Zaten yaşam içerisindeki sıkıntılarımızın temel kaynağı da bundan kaynaklanıyor. Akıl, kalp ve ruh üçgeninde birbiriyle uyumlu olmayan frekanslar dolayısıyla biz kaosumuzu yaratıyoruz.
Ve oradan besleniyoruz. Bir de şöyle ilişkiler var. Karşı tarafı dinlemezsin, goy goy edersin. Ama bir tarafın bir tarafa verebileceği bazı zanaatler vardır, bazı yetenekler vardır, bazı imkanlar vardır, bazı fırsatlar vardır. Arkadaşsın ya canım, ne olacak? Vermekte hiçbir beis görmezsin. Karşı taraf da kendince bir şeyler yapıyordur. Ama bir zaman sonrasında artık o arkadaşlıkta karşı tarafın defolarını görmeye başlarsın. O zamana kadar sana hoş görünen insan birkaç karede, birkaç fotoğrafta sana farklı görünmeye başlayabilir. Artık bu yılların verdiği bir yorgunluk mudur? Yoksa şey, şöyle midir? Maymun gözünü açtı mıdır? Bilmiyorum. Ama bazı ilişkilerimizde de bir farkındalık kazanıyoruz ve diyoruz ki ya bu alma denge biraz bozuldu galiba. Yani ben sanki biraz fazla veriyorum bu ilişkide. Manevi olarak, maddi olarak karşımdakini fazlaca besliyorum. Ee, ve bu karşımdakinde bir hazımsızlık yaratmaya başladı sanırım. Bana karşı ilişkilerinde de e, bu almaya alışan ruhu aslında biraz arsızlaşmaya başladı sanırım gibi bir hissiyat oluşuyor insanda. Ne kadar zamandır arkadaş olduğunuzun çok bir önemi yok. Muhtemelen uzun zamandır arkadaşlık yapıyorsunuzdur. O zamana kadar size keyif veren vermeleriniz bir zamandan sonra sizi rahatsız etmeye başlayabilir. Çünkü e, herkes kendi kabından verir ya. Şimdi bakıyorsun senin kabın hep e, boşalıyor ama karşı tarafın kabı şiştikçe şişiyor. Bir dengesizlik. Tamam, o da veriyor. Sen ambarını veriyorsun, o kabından bir darı veriyor sana baktığın zaman ve sorsan eğer diyecek ki ya benim darım çok kıymetli. Onda zaten çok var. Bende de çok yok ki. Varını paylaşmak arkadaşı rahatsız ettiği gibi belki de seni layık da görmüyor vermeye. Çünkü sen eşit olduğunu zannederken aslında karşı taraf o kadar fazla beslendi ki senden, Sürekli verdiğin için gözündeki değeri de küçülmeye başladı. Bunu bilincinde yapmıyor arkadaşlar. Sorsanız çok seviyorum der. Benim için çok değerli der. Ya ne oldu da bitti ben anlayamadım bile der. Bilemez, fark edemez. Hikayenin özünü, inceliğini anlayamayabilir. Bunu ancak o ilişki bittikten sonra belki belli bir süre sorguladıktan ve o insanın kendisine verdiklerini alamamaya başladığı vakit, o e, stoğu azaldığı zaman anlayabilir. Ondan sonra da artık gidene geçmiş olsun diyorum. İlişkiler tabii. E, değişik değişik ilişkiler var. Goy goy ettiğimiz ilişkiler de var. <laughs> Bazen diyorum ki e, çok da bağlılık gerektirmiyor belki de, bir selamlaşalım, nasılsın diyelim, hemhal edelim. Yüzeysel bir ilişkide kalalım ve mümkün olduğu kadar evlerimize kendimizi misafir edelim. Aslında en az misafir ettiğimiz kişiler baktığımız zaman kendimiziz. Eşimizi, dostumuzu, akrabamızı, arkadaşlarımızı evlerimize davet ediyoruz, restoranlarda ağırlıyoruz, onların misafirliklerine icabet ediyoruz. Ama kendimiz ne kadar çok ziyaret ediyoruz, kendimizle ne kadar baş başa vakit geçiriyoruz, kendimizi ne kadar dinliyoruz. Kendimiz bize kendisini ne derece anlatabiliyor? Bunu belki de arttırmak gerekiyor ki etraftaki insanların da ruh hallerini, e, ilişkilerdeki davranış şekillerini daha rahat anlayabilelim. Çünkü kendisini tanımayan, kendisini yeterince misafir etmeyen bir insan karşısındakini ne derece anlayabilir? Burada ben kendimi ihmalkar e, buluyorum. Bunu kabul ediyorum. Uzun yıllardan beri aslında kendimi misafir ederim. Zaman zaman ağırlarım. Akşamları, hafta sonları, belli zamanlarda kendimle baş başa kalırım ve kendimi dinlerim. Gerek yazarak, gerek dinleyerek otururum, kendimi karşıma alırım ve nasılsın sevgili Gamze? Birazcık bana kendinden bahsedebilir misin? Bu ara halin nasıl? Duygu durumun nedir? Ne hissediyorsun? Hayattan beklentilerin nelerdir? Kimlerle savaşıyorsun? Neyle savaşıyorsun? Ne için savaşıyorsun? Bana biraz anlatmak ister misin diye sorarım.
Kim bilir, belki de bunu biraz daha fazla yapmak gerekiyor ve dış ilişkilerimizde de biraz daha yüzeysel kalıp enerjimizi içten dışa değil de dıştan içe akıtarak gerçek benliğimizle yüzleşip kendimizi doğrulttuktan sonra etrafla ilgilenmeye devam etmek, yolumuza devam etmek ve sevgiyle hayatı akışında kabul etmek gerekiyor. Siz neler düşünürsünüz? Sevgiyle kalın, dostça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.